Diyarbakır Kulp'ta ortaya çıkan kilise kalıntıları bin yedi yüz yıllık tarihi aydınlatıyor. Diyarbakır'ın Kulp ilçesindeki İnkaya mahallesinde yürütülen kazılar, bölgenin Roma ve Bizans dönemlerindeki önemini gözler önüne seriyor. iki bin yirmi birde bronz bir haçın bulunmasıyla başlatılan çalışmalarda, bugüne kadar yüz yirmi dört mezar, yüz yetmiş bireye ait iskelet ve yüz otuzdan fazla eser gün yüzüne çıkarıldı. Daha önce bin beş yüz yıllık olduğu düşünülen kilise, Roma İmparatoru ikinci. Konstantius'a ait sikkenin bulunmasıyla yaklaşık bin yedi yüz yıl öncesine tarihlendirildi. Kilisenin tarihi iki yüz yıl geriye gitti. İnkaya Mahallesi'nde iki bin yirmi birde başlayan arkeolojik kazılar, kısa sürede bölgenin tarihini yeniden şekillendirecek nitelikte sonuçlar verdi. Diyarbakır Müze Müdürlüğü öncülüğünde, on yedi uzman ve otuz işçiden oluşan ekip, iki bin yirmi iki yılında kilise kalıntılarını gün yüzüne çıkardı. Daha önce Bizans İmparatoru birinci. Anastasius dönemine, dört yüz doksan bir ila beş yüz on sekiz ait sikke bulunmuş ve kilisenin yaklaşık bin beş yüz yıllık olduğu değerlendirilmişti. Ancak bu yıl ortaya çıkarılan Roma İmparatoru ikinci. Konstantius'a üç yüz otuz yedi ila üç yüz altmış bir ait sikke, kilisenin inşa tarihini bin yedi yüz yıl öncesine çekti. Bu buluntu, Anadolu'da erken Hristiyanlık dönemine dair yeni ipuçları sunuyor. yüz yirmi dört mezar ve yüz yetmiş bir ey. Kilise kalıntılarında bugüne kadar yüz yirmi dört mezar ortaya çıkarıldı. Bu mezarlarda yapılan antropolojik incelemeler, yüz yetmiş bireyin iskeletine ulaşıldığını ortaya koydu. Mezarlarda bebek, çocuk, kadın ve erkeklere ait kalıntılar bulundu. Mezar tipleri arasında taş sanduka, izole gömüler ve oldukça tahrip olmuş bir lahit yer alıyor. Araştırmalar, kilisenin tahribata uğradıktan sonra çevresinin ve iç kısmının mezarlık olarak kullanıldığını ortaya koyuyor. Bu bulgular, yalnızca dini yapıların değil, toplumsal hayatında izlerini barındıran çok katmanlı bir tarihsel süreci işaret ediyor. yüz otuzdan fazla eser gün yüzüne çıkarıldı. Kazılar sırasında pitos, sütun parçaları, kandiller ve deniz yıldızı fosili gibi otuz envanterlik ve yüz etütlük esere ulaşıldı. Bu buluntular, kilisenin mimari özelliklerini anlamada olduğu kadar, dönemin günlük yaşamına dair bilgiler sunmada da önemli bir yer tutuyor. Özellikle farklı dönemlere tarihlendirilen sikkeler, kilisenin uzun süreli kullanımını belgeleyen arkeolojik kanıtlar olarak değerlendiriliyor. Ayrıca kazılarda elde edilen veriler, Bizans'ın Doğu Anadolu'daki hakimiyet alanının Fırat'ın ötesine kadar uzandığını göstererek, tarihsel sınır algısını yeniden şekillendiriyor. Bizans'ın doğudaki varlığına dair yeni veriler. Diyarbakır Müze Müdür Vekili Müjdat Gizligöl, kazıların yalnızca kilisenin tarihini aydınlatmadığını, aynı zamanda Bizans İmparatorluğu'nun doğudaki varlığına ilişkin yeni perspektifler sunduğunu belirtiyor. Gizligöl, Bizans'ın Fırat'ın ötesinde gelişkin bir medeniyet kurduğunu ve bölgedeki etkisinin daha önce düşünüldüğünden çok daha güçlü olduğunu ifade ediyor. Çalışmalar tamamlandığında kilisenin planı ve çevre yerleşim düzeni daha net anlaşılacak. Böylece, Roma ve Bizans döneminde Diyarbakır'ın, erken Hristiyanlık tarihi açısından stratejik bir merkez olduğu ortaya konulmuş olacak.